Arkadaşlar bu uzunluklardan en uzunu hangisi? Bunu aramamız lazım şu anda bizim. Bakın herhangi bir üçgen seçin burada. Diyelim ki en üstteki üçgeni seçtik. En üstteki üçgende en büyük açı 92 derece olduğuna göre 92 derecenin karşısındaki kenar en büyük kenardır. O zaman ne oldu arkadaşlar? Bu en büyük kenar olduğuna göre şu aslan uzak, bu aslan yakın. Bunu çizdik. Peki diğer üçgene gelelim şu anda. 75, 25 daha 100. Buraya ne kaldı? 80. 80'in karşısındaki kenar diğer kenardan daha büyük olacağına göre, öyle değil mi? Yeni en uzun kenarımız burası. O zaman bu aslan da yakın gitti. Şu anda elimizdeki mevcutlara göre en uzak aslan bu. Bakalım 96 şu üçgene baktığımızda şu iki aslanı değerlendireceğiz. 96 yine bir üçgende bulunabilecek en büyük açı, iç açı. Dolayısıyla 96'nın karşısındaki kenar en uzun kenar. Şu aslan bu aslandan daha uzak. Bu da gitti dolayısıyla. Bakın şu üçgene bir bakın. 90 derecenin karşısındaki kenar en büyük kenar olduğuna göre bu aslan bu aslandan daha yakın. Bu da gitti. Bunu zaten elemiştik. Elimizde ne kaldı? D köşesindeki aslan kaldı arkadaşlar. Evet. Aşağıda birer kenar uzunluğu 10 birim olan ABC ve DEF üçgenleri verilmiştir. <clears throat> ABC üçgeni DEF üçgeni üzerine yapıştırılınca aşağıdaki şekil elde ediliyor. Bakın ABC üçgenini almışlar. DEF üçgenini şuraya. Peki şu A demek, şu B demek. Şurası da 10 demek. Şurası 6, şurası 9 arkadaşlar. A artı B toplamını alabilecek kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bir kere bakın arkadaşlar. A artı B 10'dan büyük olmak zorundadır. Bu kesin. A artı B büyüktür 10 diyeceksiniz. Bu kesin. Bu bir. Bir de A artı B 6 ile 9'un toplamından küçük olmak zorundadır. Bakın 6 ile toplamın 9'undan 6 ile 9'un toplamından küçük olmak zorundadır. Yani A artı B küçüktür 15 olmak zorundadır. 10'dan büyük 15'ten küçük ne var arkadaşlar? 11, 12, 13 ve 14. Yani 4 tane değer alabilir. Bir başka soru. Bir marangoz aldığı bir işin ön çalışma yapmaktadır. A açısının geniş açı olmasını, bakın A açısının şu açının geniş açı olmasını istiyor. <coughs> A'dan BC'nin ortasına çekeceği AD çubuğunun da olabilecek en büyük tam sayı olmasını istiyor. Bakın buraya çekilebilecek en büyük tam sayı. Ortasına dediğine göre şunlar birbirine eşit arkadaşlar. Peki. Marangoz istediklerini gerçekleştirdiğine göre AD çubuğunun uzunluğu kaç birimdir? AD çubuğunun uzunluğu kaç birimdir? Arkadaşlar bu soruda yapabileceğiniz iş, bakın burası 90 derece olsa mesela. Burası 90 derece olsa 6, 8, 10 üçgeni olur değil mi burası? Demek ki biz burayı nasıl kabul edelim? Bakın AD çubuğunun en büyük olmasını istiyoruz. Şu çatı aşağı doğru eğildikçe arkadaşlar, aşağıya doğru indikçe bu AD küçülür. Öyle mi?